Attın mı? Anneanne videosunu da çek, videosunu da.
Evet, evet arkadaşlar. İncir topluyoruz. Kızım çıkmış incire.
Ben de merdivene çıkmışım.
Büşra da merdivene çıkmış arkadaşlar.
Anneanne şurada birazcık incir var, gördüm.
Dur, dur incirleri de ver, verelim. Burada. Hı. Sen buraya çekil kızım, buraya indirelim. Hı. İncirlerimizi de çekelim.
Anne orası çok rüzgarlıysa havlu getirmişim.
Sevgili dostlarım. Maşallah, maşallah, subhanallah. Allah olmayana da versin.
Demir.
Amin, amin.
Anneanne annem demiri. Birazcık vardı.
Maşallah, maşallah, subhanallah.
Anne orada, orası soğuksa biraz bir, bir havlu getireyim. <laughs> Anne o, orası çok soğuksa orası çok soğuksa havlu getir. <laughs>
Çiçeklerime de bakın sevgili dostlarım.
Anneanne çiçekli kar.
Çiçeğim de dışarıda hep.
Anneanne çiçekli karnı içinde dostlar.
<laughs>
Anneanne ben birazcık.
Anne al bu demiri. Anne.
Artık indiremiyoruz bu kadını incirden. Kız yavaş aman. Üstüme düşer düşersin, Allah korusun.
Anne serttir.
<laughs>
Ne?
Serttir oralar. Dikkat et.
Tamam demiri.
Kabağımı kırmasaydın ha.
Anne.
Söyle anneciğim.
Şey yap.
He.
Kabağını geçip mi şuraya gideyim mi yoksa?
Yok yok, en son da buradan al anneciğim.
Tamam o zaman merdiveni ver.
Tamam he, geliyoruz hemen.
Hmm, anneanne.
Ömer incir yiyeceksin. Gel al bir tane. Gel al ye.
Tamam.
Al yavrum. Heh. Evet Büşra, bir şey diyor musun sevgili takipçilerimize kızım?
Geçiş seviye takipçiler.
Hı.
Anne ver bana.
Tamam. Görüşmek üzere.
Görüşmek.